<laughs> Dur, diğerlerini de okumak istiyorum.
Oku.
Haydut'unkini okuyorum. Arkadan saldırı. Arkadan yapılan tüm saldırılar kritik darbeler.
İyi. <laughs> Darbeli matkap.
Gülmekten okuyamıyorum. Patlatma. 5 çarpı %100 hasar için bir av tüfeği patlatma <laughs>
Yapma.
Av tüfeği patlatması ateşte.
What the fuck? Av tüfeği patlatması ateşle.
En fazla 4 kovan taşıyabilir. Testere dişli hançer.
Kovan. Vay ananı sikeyim ya.
%360 hasar için davran ve parçala.
<laughs> Davran ve parçala amına koyayım. Davran. Atıl değil yani. İnsan atıl yazar ya.
Kritik darbeler aynı zamanda kan kaybına sebep.
Ne?
Kritik darbeler aynı zamanda kan kaybına sebep.
Kan kaybı ne? Kanama bari. Kanama yaz bari şuna ya. Kan kaybı ne kanka? Düşmanları arka taraftan alaşağı etmek. Ananın amı.
Sis bombası sersemletici nokta.
Göt kanseri sağlar. Sersemletici nokta ne? Aa.
%200 hasar ver. Görünmez ol. Sonra tekrar %200 hasar ver. Işıkları,
Yaptıkları en korrekt çeviri bu olmuş galiba.
ışıkları söndür. Katil nokta.
Katil nokta ne abi? Katil. Tamam.
Öldürmeler tüm bekleme sürelerini sıfırlar.
Hmm.
Nefes alamıyorum.
I'm gonna kill myself.